Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben diyetisyen Beyza Uyan. Aynı zamanda da emzirme danışmanıyım. Bugün sizlerle anne sütünü nasıl arttırmalıyız, anne sütü artıran beslenme programı ve anne sütü artıran çaylar, kürler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Videonun ilk kısmı anne sütü nasıl artarın emzirme danışmanlığı kısmı Ebeveyn YouTube kanalında yayınlandı. Aşağıya linki bırakacağım. Eğer ilk bu videoyu izliyorsanız ikinci videoyu da Ebeveyn YouTube kanalından izleyebilirsiniz aşağıdaki linke tıklayarak. Şimdi e, anne sütü nasıl artarın ilk başta beslenme kısmından bahsedelim. İlk iki yöntemi e, diğer videoda bahsettik. Üçüncü yöntemimiz elbette ki beslenme. İlk başta neden bu kadar önemli bundan bahsedelim. Ee, şimdi bizim e, emzirme döneminde diyoruz ki anne başlı başına çok fazla kalori harcıyor bebeğini emzirirken ve e, eğer o açık kalori yeterli ve dengeli kaynaklarla dengelenmezse maalesef ki anne kendi depolarından e, yakmaya başlıyor ve e, bu en istemediğimiz durumlardan bir tanesi. Bebeğin hem iyi gelişimi için, annenin kendi depolarından harcamaması için, anne sütünün verimliliği ve devamlılığı için diyoruz ki emzirme döneminde beslenme çok önemli bir yere sahip. Şimdi anne sütünü arttırmada beslenme anlamında en etkili yolumuz sıvı desteği. Ne diyoruz? Ee, bizim en değerli sıvımız suyumuz olduğu için gün içerisinde iki buçuk üç litre kadar su tüketmemiz gerekiyor. Ee, günlük tabii ki her kişi farklı, her birey farklı olduğu için günlük su tüketim miktarı kişiye özel değişiklik gösteriyor. Siz de çok küçük bir matematiksel hesaplamayla bulabilirsiniz günlük tüketmeniz gereken su miktarını. otuz çarpı kilo yapıyoruz. Emziren annelerde artı beş yüz ekliyoruz çünkü sıvı ihtiyacı biraz daha fazla olduğu için. Bu şekilde siz de bulabilirsiniz. Sonrasında sıvı desteğinin yanında, su tüketiminin yanında sıvı alımımızı desteklemek için kefir gibi, ayran gibi hem bize probiyotik desteği açısından hem de kalsiyum desteği açısından fayda sağlayacak sıvılardan destek alıyoruz. Tabii ki bunlarla birlikte işte şekersiz veya az şekerli kompostolar, burada işte lohusa şerbetleri, bol bol tatlılar da yer alıyor ama onları birazdan da bahsedeceğiz. Maalesef böyle desteklere bizim hiç ihtiyacımız yok. Çünkü anneler aynı zamanda emzirme dönemini avantajlı hale çevirip doğum kilolarını da kaybetmek istiyorlar.
E, sonrasında anne sütü artıran besinlerden biraz bahsetmek gerekirse, e, tabii ki böyle, e, çiğ sebzeler diyoruz ki çok güzel anne sütünü artırıyor. Ama yeni doğum yaptıysanız çiğ sebzelerin, e, biraz daha gaz içeriği yüksek olduğu için sebze yemeklerinin içerisinde tercih edin diyoruz. Şimdi gaz içeriği yüksek bazı besinler var. Onlardan da başka videoda bahsederiz ama, e, bu besinler tamamen her anneye ve her an bebeğe göre değişiklik gösteriyor. Yani bir besin tükettiğinizde eğer bebeğinizde huzursuzluk durumu gözlemlemiyorsanız demek ki o besin bebeğinizde gaz yapmamıştır. Onu tüketebilirsiniz, e, sınırlandırmadan. Gaz içeriğine girmişken bu bilgiyi de vermek istedim. Sonrasında çiğ sebzelerin yanında yine, e, meyveler biraz daha gaz yapabiliyor. Onları da biraz daha kompostalar şeklinde doğumdan sonra tüketebiliriz. Bulgur pilavı çok güzel, kısır çok güzel süt yapıyor. Ama doğum kiloları için biraz daha haftanın iki günü maksimum tüketmemiz gerekiyor. O da, e, maksimum beş kaşık diyoruz. E, ve bir dilim, bir ince dilim tam tahıllı ekmek yaklaşık üç yemek kaşığı kadar bulgur pilavına eşdeğer. Mesela onu da yemeklerinize dönüşümlü olarak kullanabilirsiniz. Ekmek tüketmediğinizde bulgur tüketebilirsiniz vesaire gibi. Rezene çayı çok güzel süt arttırır ama aynı zamanda sütü birdenbire kesebilir de. O yüzden onun, e, çok dikkat ediyoruz tüketimine. Günde bir porsiyondan daha fazla tüketmiyoruz. Rezene çayının yanında benim önerdiğim bir kimyon çayı var. Çok basit. E, bir fincan kaynamış suyun içerisine, e, bir tatlı veya bir çay kaşığı kadar kimyon ekliyoruz ve onu tüketiyoruz. Hem bu sizin bebeğinizin gaz problemine destek olmuş oluyor, hem de gerçekten sütünüzü destekliyor. Gayet, e, güzel. Belki içimi biraz zor olabilir ama, e, etkili olduğunu söyleyebilirim diyorum. Tahin helvası yine çok güzel süt arttırır, e, ama onu da porsiyon miktarına ve sıklığına dikkat ederek tüketmeliyiz. Ne yapıyoruz? Bunu da haftanın iki günü, maksimum üç günü ara öğünlerimize ekliyoruz. Kuru incir çok güzel süt arttırır yine. Onlardan faydalanabiliriz. Anne sütü artıran besinler de, e, yani genelde bu şekilde. Anne sütünü artıran besinler aynı zamanda anne sütünün kalitesini de artıran besinler. E, yani burada daha çok kalite, mevcut bir kalite var. Elbette ki her annenin sütü kaliteli ama kalitesini biraz daha arttırmak için yeterli ve dengeli beslenerek yumurta mesela bizim anne sütünden sonra en kaliteli, e, proteinimiz mutlaka yumurta olmalı beslenme programımızda, sabah kahvaltımızda diyoruz. Peynirimiz olmalı, mutlaka cevizimiz olmalı. Ceviz bebeğinizin, e, şimdi siz tükettiğiniz her besin sütünüze geçerek bebeğinizi doğrudan etkilediği için e, bebeğinizin hafızasını da etkilemiş oluyor. O yüzden ceviz tüketmemiz gerekiyor sabah kahvaltısında iki tam olarak.
Mutlaka kahvaltıda yine tam tahıllı ekmeğimiz olmalı. Şimdi gece çok fazla bebeğinizi emzire, emziriyorsunuz, işte gece enerji harcıyorsunuz ve güne bağışıklık sisteminizi güçlendirecek bir kahvaltıyla başlamanız gerekiyor. O yüzden dediğim gibi yumurta, peynir, ceviz mutlaka olmalı ve yanında tam tahıllı ekmeğimiz de olmalı. Bir iki dilim bu kilonuza göre, boyunuza göre değişiklik gösterebilir. Ben şu anda örnek olarak anlatacağım ama sonrasında eminim ki işte çeşitli durumlara göre değişiklik gösterecektir liste, verdiğim liste. Eğer sabah kahvaltısını çok erken yapmıyorsanız sabah kahvaltısı ve öğle yemeği arasında bir ara öğün yapabilirsiniz. Ama eğer kahvaltıyı geç yapıyorsanız burada bir ara öğün tüketmenize gerek yok diyoruz. Ee, öğle yemeği ve akşam yemeği arasında şöyle bir denge izlemeliyiz. Şimdi öğle yemeğinde sebze ağırlıklı beslendiysek akşam yemeği mutlaka mutlaka protein ağırlıklı olmalı sütümüzü arttırmak, desteklemek için. Ee, özellikle kabak biraz daha gaz içeriği yüksek besinlerden bir tanesi ama çok güzel de e, aynı zamanda ödem attırdığı için, yani yüzde doksanı yaklaşık olarak su olduğu için ben emziren annelere öneriyorum. Siz de bebeğinizi gözlemleyerek tüketebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir kabak yemeği olabilir. Yanında mutlaka yoğurdumuz olmalı kalsiyum desteği açısından. Ve ben e, en çok emziren annelerde, danışanlarıma da verdiğim listelerde uyguladığım yöntem biraz daha sebze yemeklerinin yanına protein desteğini arttırmak için, e, biraz daha sütünüze de destek olmak için kinoa eklemek yoğurdun içerisine. iki yemek kaşığı kadar kinoa ekletiyorum. Bu sizin hem lif alımınızı sağlıyor, hem protein desteği oluyor, hem de biraz daha tok kalmanıza yardımcı oluyor. Sonrasında öğle yemeğinde yanında yine bir dilim tam tahıllı ekmeğiniz olabilir. Öğle ve akşam yemeği arasındaki ara öğünü ben emniyet kemeri olarak adlandırıyorum. Buradaki ara öğün gerçekten çok önemli bir yere sahip. Burada mutlaka ben sıvı desteği açısından işte ayran, grisini gibi ikili ara öğünler verebiliyorum ya da e, yulaf çok güzel süt arttırıyor hem de sütünüze destek oluyor kalitesini arttıran besinlerden. O yüzden yulaf, buğday rüşeymi çok önemli bir yere sahip yine. Bir meyve dilimletiyorum ve yoğurt veya süt, aynı zamanda da tarçın. O da çok güzel kan şekerini dengeliyor bu süreçte. Öneriyorum. Veya e, süt gaz yapabiliyor ama bazı annelerde dediğim gibi yapmıyor. Eğer yapmıyorsa tarçınlı süt kan şekerini çok güzel dengeliyor. Onu tüketebilirsiniz ara öğünlerinizde. Bir meyveyle birlikte diyorum. Ve burada benim verdiğim listelerde, ara öğünlerde gün içerisinde tüketilebilecekleri bir e, anne sütü artıran çay tarifim var. Çok güzel bir tarif ve gerçekten e, hatta dün sanıyorum ki danışanım yazdı.
Ee, yeni yapabildim. Listeye aslında ben daha önce başlamıştık ama ancak yapabilmiş. Biraz daha aktardan alınarak işte çemen otu tohumu, anason, rezene hepsini karıştırarak yapıyorsunuz. Ve yaptığında anında o gün sütü artmış. Ondan sonraki gün yapmamış ve e, sütü yine normale geri dönmüş. O yüzden anında etkisini gösteren bir çay mutlaka öneririm. E, videonun altına tarifi bırakacağım zaten. Oradan hepsini alabilirsiniz. Daha önce de ebeveyn kanallarında e, ya da kendi Instagram hesabımda paylaştığım bir tarif aslında. Çok etkili. Mutlaka bu e, beslenme programı ile birlikte o çayı da denemenizi öneriyorum. Ya da mesela haftanın üç günü dediğim gibi ara öğünlerinize tahin helvası ekleyebilirsiniz. Kuru incir ekleyebilirsiniz. Bu ara öğünler değişiklik gösterebilir. Ara öğün alternatiflerini videonun altına bırakırım. Sonrasında akşam yemeği olarak balık çok önemli bir yere sahip bizim için. Hem kalitesini arttırmada hem miktarını desteklemede, omega üç desteği açısından e, salatayla veya fırında sebzeyle birlikte mutlaka tüketmelisiniz. E, sonrasında yine protein desteği açısından et, tavuk, balık dediğimiz grubu akşam salatayla veya sebze yemeğiyle birlikte bir dilim ekmekle birlikte tüketebilirsiniz. Anne sütünün artmasına destek olmak için burada biraz daha öğünlere sıvı alımıyla başlamak hem sütünüzün miktarını artmasını hem de kalori kısıtlamasını sağlar. O yüzden besleyici çorbalarla öğünlere başlamanızı öneriyorum ben. Ee, ve eğer çorbayla başladıysak, çorba varsa öğünümüzde ekmek veya bulgur pilavı veya normal pilav e, tüketmeyin ki doğum kiloları da yavaş yavaş gitsin diyoruz. Ee, sonrasında gece şimdi sekizden sonra hiçbir şey yemiyorum, yediden sonra hiçbir şey yemiyorum e, gibi bir yaklaşım maalesef ki yanlış. Ee, bu sizin doğrudan uyuma saatinizle alakalı. Uyumadan iki saat önce ara öğün alımını, uyumadan dört saat önce ana öğün alımını yapmamız gerekiyor. Gece ara öğününde benim en çok önerdiğim çörek otu çok güzel süt arttırıyor. Ve kefir bizim e, bu dönemde gerçekten kalite arttıran besinler arasında. E, mutlaka uyumadan önce e, benim verdiğim listelerde e, bir bardak kefir içerisine bir tatlı kaşığı kadar çörek otu ilavesi ekletiyorum ve gerçekten e, günü mükemmel bir şekilde kapatmış oluyoruz. Örnek bu şekilde bir beslenme programıyla uyguladığınızda e, gerçekten ben anne sütü arttırma konusunda e, bir olumlu etki göreceğinizi düşünüyorum anne sütü artıran çaylarla birlikte. Şimdi malt içecekleri de veya anne sütü artıran damlalar var, malt içecekler var e, ya da işte anne sütü artıran normal çaylar var.
Elbette onları da tüketebilirsiniz. Yani doktorunuzun önerisiyle hap ve damlaya tabii ki doktorunuz söylüyorsa başlayabilirsiniz ama benim önceliğim bunlar değil. Doğal beslenmeyle, doğal çaylarla ve bu ilk ebeveyn kanalında yayınladığımız ilk videodaki yöntemleri deneyerek sütü çok güzel bir şekilde arttırabiliyoruz. O yüzden ben vücudumuza katkı maddesi vesaire almayı çok fazla doğru bulmuyorum. E, ama tabii ki sizin tercihiniz. Benim söyleyeceklerim e, bu kadar. Kendinizi rahat bırakın, bebeğinizi bol bol emzirin, sütünüze inanın ve çevreden gelen seslere gerçekten e, kulağınızı kapatın diyorum ve beslenmenize bu şekilde dikkat ettiğinizde eminim ki sütünüzde artış meydana gelecektir. Unutmayın, en değerlisi e, sizsiniz. Bebeğiniz sizden beslendiği için ilk başta siz kendinize dikkat etmelisiniz diyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki soruları yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.